Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Bugün Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'ndeyiz. Arkamda bulunan üç yüz elli üç metrekareden oluşan yüzde kırk üç kat imarlı arsamızın tanıtımına geldik. Arsamız tam arkamda bulunuyor. üç kat imarımız var yerimizde. Ee, yerimiz birazcık hafriyat işi istiyor. Biraz düzleme gerekiyor. Tabii ki bunlar yapılır. Elektriğimiz var, suyumuz var ve bu köyde doğalgazımız da var. Doğalgazımız da kapıya kadar gelmiş. Yerinize doğalgaz çekebilirsiniz. Şimdi yerini şöyle söyleyeyim. Bu gö-, bulunduğum yer normalde resmi yol gözüküyor. Fakat tabii ki kullanılmadığı için, bu taraflarda fazla yapılanma olmadığı için yol fazla kullanılmıyor. Aracımızla şöyle gösterelim, buraya kadar geldik. Buradan sonrasını yürüyerek geldik. E, burayı anlatırken size önce köyümüzden de bahsedeyim. Gönen'in en büyük köylerinden, Gönen'e on beş kilometre mesafedeki Sarıköy'deyiz şu an. Sarıköy'ümüzde ne var? Kendi sanayisi bile var bu köyde. Öyle söyleyeyim. Marketimiz, büyük marketimiz, kasaplarımız, manavımız, hani Gönen'e veya başka bir yere günlük ihtiyaç için gitmenize gerek yok. Her türlü ihtiyacınızı burada giderebilirsiniz. Çok rüzgar var. Şu an ses nasıl çıkıyor çok da tahmin edemiyorum açıkçası. Ee, yerimiz gayet güzel. Arkamda bulunuyor. Fiyatlar iş açıklamada olacak. Drone videosunu da ekleyeceğiz. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.